Yok, bu da işe yaramadı.
Haluk Bey, ben internette okudum. Aslında şöyle bir yöntem varmış, hıçkırık geçiriyormuş. Böyle bir kese kağıdı alıyorsunuz, içinde böyle nefes alıp veriyorsunuz.
O ne be?
Ben internette okudum yani hıçkırık geçirdi diyorlar.
İyi geliyor mu?
Geliyormuş.
Ay git bana bir kese kağıdı falan bul hadi.
Ben bir çay ocağına bakayım, dur bakayım.
Bir bak hadi.
Ya Haluk uşağım, aslında var ya seni böyle bir korkutsak küt diye keser iskırığını ha.
Yok yok İsmail Bey, o tam bir şehir efsanesi. İşe yaradığını hiç görmedim.
Ya şimdi adam gelecek, rezil olacağız ha.
Haluk abi, buldum buldum. Çay ocağında varmış.
Ne yapacağım bunu, böyle şey mi yapacağım?
Evet, nefes alıp vereceksiniz onu.
Sen saate mi bakıyorsun?
Ha evet, yani Mevlüt Bey geç geldi, neden hani geç kalıyor ona bakıyorum.
Ha. İşe yaramadı.
Tam yapmadınız Haluk Bey. Böyle tam ağzınıza sokup iyice alıp verin. Evet. Evet, böyle biraz daha devam. Nefes al, nefes ver.
Merhabalar.
Ha, merhaba Mevlüt Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldin Mevlüt uşağım.
Hoş bulduk.
Buyurun, geçelim biz.
Buyurun. Zaten işin büyük bir kısmını Tolga Bey'le ve İsmail Bey'le hallettik. Sağ olsun Tolga Bey de bayağı bir yardımcı oldu bize.
Ne demek Mevlüt Bey, rica ederim.
Ben aslında sizinle tanışmak için geldim bugün Haluk Bey buraya. Yani yıllardır bu sektörün içindeyim ama bir türlü yolumuz kesişmedi sizinle.
Kısmet bugüneymiş.
Yani sizinle çalışıyor olmaktan gerçekten çok mutluyum.
Hislerimiz karşılıklı. Ya kusura bakmayın, sabahtan beri geçmedi bu hıçkırık böyle.
Yok, rica ederim, geçmiş olsun.
İşte bu be, aldım. Yuhuu.
İrem Hanım, isterseniz şöyle gidip güzel bir yemek yiyelim şu işin şerefine ha?
Evet.
Vallahi harika olur. Acıktım gerçekten.
Uşağım, aferin doğru diyorsun. Ben Karadeniz yemekleri yapan çok güzel bir yer biliyorum uşağım. Gidelim orada yiyelim de.
Ben Karadeniz yemeklerini pek sevmiyorum İsmail Bey. Yani yağlı geliyor.
Uşağım, sen kötü yere gitmişsin. Benim götüreceğim yer var ya, 10 numara 5 yıldızdır de.
Ya mutlaka öyledir de ben ne bileyim alışamadım, sevemedim yani. Damak tadıyla alakalı. Teşekkür ederim.
Ya uşağım, götüreyim bak iyidir diyorum sana.
İsmail Bey, isterseniz misafirimiz ne yemek istiyorsa onu yiyelim.
Yeter!
Bu da tamam.
Yeter!
Ya kusura bakmayın Mevlüt Bey.
Estağfurullah. Yani konu sağlık olunca akan sular durur, rica ederim.
Hey uşağım haklısın ya. Böyle yeter diye bağırdıkça rahatlarım da içimde tutamayırım sıkıntımı derdimi uşağım. Kusura bakma da.
Tutmayın tabii İsmail Bey. Bağırın, coşun.
Nasıl kalmaz o çantadan ya? Of!
<clears throat> İrem Hanım, o telefonla oynamayı biraz bıraksak.
Kusura bakmayın dağılmış.
<clears throat> Neyse biz hadi yemeğe gidelim artık.
Evet, evet.
Olur, olur.
Şu anda Haluk'un
Son detayları orada konuşuruz.
Evet.
odasına doğru gidiyorum. Evet sevgili takipçilerim, siz bana Haluk'un yanına git dediniz. Ben de Haluk'un yanına gittim. Niye? Çünkü ben gerçeğim. Ben gerçek olduğum için Haluk'un yanına geldim. Haluk el salla. El salla Haluk.
Ne yapıyorsun oğlum?
El sallasana abicim ya. Tamam işte benim takipçiler. Şimdi bir anket yaptım Haluk. Dedim ki canlı yayına gideceğim. Kimin yanından yapayım dedim. Haluk'un yanından mı yapayım dedim. Sen çıktın. El salla Haluk. El sallasana. Aa, fakat o ne sevgili takipçilerim, kusura bakmayın. Tanımadığımız simalar da var. Bakın şimdi tanımadığımız simaya sizi gösteriyorum. Bir el sallayın lütfen. Bir el sallayın, kendinizi tanıtır mısınız? Bakalım buradaki yabancı kimmiş? Adınız?
Mevlüt ben.
Mevlüt Bey burada. Şimdi ne yapsın Mevlüt Bey? Islık mı çalsın? Siz nasıl isterseniz. Bir ıslık çalar mısınız rica etsem?
Ben mi?
Evet. Çalın, çalın. Dur ben şöyle ikimiz beraber yapalım.
Ya oğlum.
Şöyle verin. Mevlüt Bey ıslık çalıyor. Hadi Mevlüt Bey, ıslık Mevlüt Bey.
Ha? Hay Allah.
Ya çalmayın, çalmayın,
Çalın, çalın.
Ben çalmayın.
tamam. Tamam oğlum toplantıdayız.
Haluk bir dakika ya. Haluk.
Bırak oğlum, bırak, kes şunu artık.
Çok, çok önemli abi takipçilerim.
Ya bırak, çalmayın siz. Tamam, tamam yeter.
Haluk canlı yayındayım. Lütfen izin verir misin?
Ya yeter.
Yeter! İşte bu be! Bu ceketi aldım Tolga, bak çok
Ya Mevlüt Bey bir ıslık. Güzel, güzel.
Ya tamam, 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 tamam.
Gördüğünüz gibi takipçilerim Mevlüt Bey ıslığı çaldı.
Kes artık şunu. Kes şunu.
Haluk bir dakika.
Sana da bunun hesabını daha sonra soracağım. İsmail Bey siz de neye yeter ya? Yemeğe mi gideceğiz? Nereye gideceksek gidelim, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Evet, evet.
Ah! Ah sevgili takipçilerim, farkında değilsiniz ama Haluk hıçkırıyor. Haluk hıçkır, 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 hıçkır Haluk, hıçkır.
Ay, git şuradan başımdan.
Ah, Haluk hıçkırdıysa demek ki tedavisi de bende. Haluk tedavisini biliyorum ben. Bak nasıl ilaç gibi geldim sana. Şimdi dur, Tolga sen şimdi tut bunu. Bir dakika.
Ya Tuna Bey...
Çevir, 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 çevir. Bizi çekiyorsun. Bizi çekiyorsun. Sana şimdi bak hıçkırığın nasıl geçeceğini göstereceğim. Suyu alıyorsun Haluk. Ters, ters içme, ters içme. Yok yok çek, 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 çek. Canlı yayındayız.
Ay oğlum bırak şunu.
Canlı, bak şöyle bak Haluk, şöyle.
Vallahi ben de merak ettim açıkçası nasıl geçecek.
Ters içiyorsunuz. Ters içince bak çek, çek.
Oğlum geçiyor mu peki öyle?
Benim uçkurum olsa şu anda geçmişti. Dene bak. Ters. Kafayı tersten iç. Çek, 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 çek.
Çekme lan.
Çek Tolga, çek. Canlı yayındayız abi. Çek, çek, Canlı yayında.
Ay çekme. Öbür tarafa çek.
Aa, alışveriş telaşını unuttum.
Ne?
Ben Haluk'u görüntülü arayacaktım.
Kız ara ara bekletme. Ben Rıza'yı günde en az 10 defa görüntülü ararım. <laughs> Beni görmeden duramay. Arıyorum. Kalk kız, geç, geç, geç.
Çek çek mutlaka, çek çek. Tolga çek, çek. Çek, çek. Aa dur telefon. Ha, Meltem arıyor, Meltem arıyor.
Sonra konuşurum.
Aa, Meltem şeyini arıyor. Meltem, ben Tuna. Şu anda takipçilerim dikkatlice beni dinleyin. Çünkü iki canlı yayın iç içe girmiş vaziyette. Siz canlı yayından beni takip ederken Meltem de aynı şekilde canlı yayından beni arıyor.
Tuna merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sultanım merhabalar.
Merhaba.
Tunacığım, Haluk nerede?
Haluk hıçkırık tuttu. Hıçkırığı geçirme talimleri yapıyor. Bakın siz de görün. Haluk. Görüntülü arıyor Meltem.
Ya ver şunu, ver şunu.
Görüntülü arıyor
ya. Bırak. Ya Meltem geçmiyor bu hıçkırık.
Ha, dikkat et, sakatlama kendini.
Tunacığım ne habersin?
Hadi Meltem ben seni sonra ararım, sonra ararım. Hadi hadi.
Hadi takipçilere de el
Ya git ya, ne takip? Oğlum çekil durma sen de.
Çek, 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 çek.
Yeter! Bu elbise benim olacak demiştim.
Ya ne olur kusura bakmayın ya. Burası bir...
Ben de bunu çok beğendim. Hem de istersek bunlar deniz kabuğu atıyormuş masalara.
Ha.
Evet.
Bu deniz kabuğunun tanesi kaç lira kızım?
50 lira babacığım.
Yuh! Ya deniz kabuğuysa eğer olay, ben şeyden böyle sahilden falan toplarım yani. O kadar önemli değil.
Haluk'cum. Yani böyle güzel ve şık bir düğün istiyorsak...
Ki öyle istiyoruz.
Yani o zaman bedelini ödemek lazım yani.
Aynen.
Peki ama bu bedel aşağı yukarı ne kadar? Yani sırf merak ettiğim için soruyorum.
Babacığım ben onu not etmiştim. Şöyle yazdım, bir dakika. Göstereyim.
Onu! Bu ne?
Ne oldu Haluk?
Yuh!
Tamam da yani ne var ya, artık piyasası böyle bu işlerin, öyle ucuz değil bunlar.
Ne yani böyle oradan buradan topladığın deniz kabuklarını böyle masaya koyuyorsun. 3-5 tane de böyle boncuk falan koyuyorsun. Bedeli bu mudur? Yani biz organizasyon işine girelim ha. İyi para varmış. Şuraya bak.
O işler öyle kolay değil.
Kolay kolay. Ana. Benim hıçkırık geçti ha.
Organizasyon şirketlerinin bütçesini görünce babamın hıçkırığı geçti.
Haluk sabahtan beri sana bu lazımmış bak.
Hakikaten geçti ha.
Öyle hareketler yapana kadar.
Bir daha bak.
<laughs> Ay babam bir daha hıçkırmaya başlamasın şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.